Evet. Bu Fethiye Kalesi'ne giden yol. Şöyle yukarı tırmanacağız. Evet, bu yoldan Fethiye Kalesi'ne doğru geldim. Şimdi biraz yukarıdan Fethiye Kalesi'nin üst tarafına gideceğim. Yolu böyle, Kayaköy yolu aynı zamanda. Evet, kale yolunda da kaya mezarları var. Kalenin içerisinde de böyle yapılmış. Evet, gördüğünüz gibi burada da kaya mezarları var. Evet, şöyle kalenin yanında eski bir manastır mı artık eski bir yapı var. Eski bir okul olabilir. Büyük ihtimal eski bir manastır şapel artık neyse var. Şöyle içine bakalım diyorum da içerisi pislik içerisinde. Ne yazık ki. Görüyorsunuz böyle. Hop. İçerisi leş durumda. Her yerde bira şişeleri, carçurt var. Evet. Yapacak bir şey yok. Evet, hep çöp içinde gördüğünüz gibi. Biraz sahipsiz bir yer. Ne yazık ki. Evet, kale göründüğü üzere böyle. İşte çalışmalar var. Evet, şöyle yukarıdan bakıyor. Evet, şurada görüyorsunuz merdivenleri. Tabii çok eski bir yapı. Üzerine yeni şeyler yapılmış. Yani ciddi bir restorasyon gerekiyor. Evet, Aşıklar Tepesi'ne doğru geldim. Fethiye Kalesi'nden. Böyle çok güzel çamların üstünden, arasından.
Evet, Aşıklar Tepesi boyunca yürüyorum. Evet, bayağı büyük bir şehir artık Fethiye, gördüğünüz gibi ta nerelere kadar gitmiş durumda. Biraz düzensiz. Evet, daha önce buraya yapılan kaçak bir yapı herhalde. Belediye yıkmış. Tabii belediye her kaçak yapıyı yıkıyor mu? Bu da tartışılır. Şuralarda banklar var. Şurada kahvaltı yapmaya gelebilirsiniz. Yukarıda da vardı birkaç tane. Şurada görüyorsunuz. Şurada da restorasyonu devam eden amfiteyatro. İnşallah yakında biter, açılır. Evet, gece buraya içeceğinizi alıp gelip şöyle oturup şehri izleyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir manzarası var. Işıklar harika. Ne içtiğiniz tabii size bağlı. Şurada harap halde evler var. Görülüyor. Burada bakım onarım tabii zor. Yani.
Restore olacak da büyük ihtimalle şey.